Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Grainturk halka arz sonuçları ve tavan tahmini ile ilgili videomu paylaşacağım. Öncelikle bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hemen videomuza geçecek olursak Grainturk halka arz sonuçları, katılımcı sayısı, lot dağılımı, borsa işlem tarihi, tavan ve özet değerlendirme ile ilgili videomuza hoş geldiniz. Grainturk halka arzına 1.248.019 kişi katıldı. Daha önceki halka arzlarda Eksun Gıda'ya 1.210.000 kişi katılmıştı. CVK Madenciliğe 1.452.252 kişi, Koza Polyester'e 1.729.000 kişi, Europower'a ise 2.118.000 kişi katılım sağlamıştı. Burada Grainturk'e biraz katılım sayısı bir önceki halka arzlara göre biraz azaldı. Tabii ki bu da bayramın etkisi ve halka arzların üst üste olmasından kaynaklı kişi katılımcı sayısının biraz az başvurusuna neden oldu. Toplamda 6.5 katlık bir başvuru talebi gerçekleşti. Tabii ki Grainturk sonuçlarına geçecek olursak burada halka arzlara bireysel eşit dağıtım yöntemine göre yapıldığı için de herkese 22-23 lot maksimum dağıtılmış oldu. Toplamda 1.248.019 kişi de eşit dağıtım şekliyle lotlara sahip olmuş oldu. Lotların dağılımı işte %100, tüm yatırımcılar da burada bireysel, kurumsal tamamı herkes eşit bir şekilde payları sahip olmuş oldu. %5'ten de fazla alan herhangi bir yatırımcı bulunmamakta. İşlem görme tarihi 26 Nisan Çarşamba günü işlem görmeye başlayacak ve Yıldız Pazar'da katılım endeksine tabi olan bir şirket. Taahhütleri halka arz videosunda anlatmıştım. Yine kısaca hatırlayacak olursak bir yıl boyunca bedeli bedelsiz sermaye artırımı yapmayacağını, bir yıl boyunca payların satış devir gibi işlemlerini yapmayacağını, bir yıl boyunca payların halka arz fiyatının altında satış yapmayacağını ve fiyat tespit raporunda 2023 FAVÖK tahmininin altında kalması durumunda taahhüt olarak verilmesi, 5 yıl süreyle dağıtılabilir karın asgari %30'unun nakit kar payı şeklinde dağıtılması taahhütleri vardı. Ve 15 günlük tavan serisine geçecek olursak da 22 lotun günlük %9.99 artış şeklinde günlük karları 38 TL'den başlayacak. 15 gün sonrasında da işte 144 TL'ye kadar günlük karlar elde etmiş olacaksınız. Kümülatif karda ise 38 TL'den birinci gün kar elde ederken işte 15 günün sonunda 1208 TL'ye kadar kar elde etmiş olacaksınız. Burada portföyünüzün durumu ise 426 TL'den işte 1596 TL'ye kadar yükselmiş olacak. Yani kısaca özetleyecek olursak 387 TL'lik portföyde 1208 TL'lik bir karla toplamda 1596 TL'ye ulaşmış olacaksınız. Tabii ki 15 gün boyunca tavan serisinin devam ettiği durumda. Burada da işte 4 katlık bir artış, %312'lik bir artış söz konusu olacak. Daha önceki halka arzlarda Eksun Gıda ve Goknr Gıda halka arzlarını şöyle bir karşılaştıracak olursak, Eksun Gıda 7 gün boyunca tavan serisi olmuştu. Göknur Gıda ise 8 gün boyunca tavan serisi olmuştu. Eksun Gıda 8. gün %3 arttan %10 kapatarak tavan serisi son bulmuştu. Göknur Gıda ise 9. gün tavan serisi son bulup %5 artıda kapatmıştı. Eksun Gıda 8. gün 2'ye katladı. Yine Göknur Gıda da 8. gün 2'ye katlamıştı. Eksun Gıda ise şu anda 1.3 katlamış şekilde devam ediyor. Göknur Gıda ise 1.3 üzerinde katlamış şekilde o da devam etmektedir. Ortalama olarak 8-9 gün seviyelerinde halka arzın tavan serilerinin devam ettiğini görmekteyiz. Sizlere fikir vermesi adına böyle bir karşılaştırmalı analiz yaptım. Umarım faydalı olur. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.